Tarlusal kullandım adet olmadım neden? Tarlusal kullanırken adet belirtileri. Tarlusal kullandım adet olmadım neden sorusunun yanıtı merak konusu olmaya başladı. Tarlusal ilacı hakkında bilmeniz gereken detaylar. Her kadın ayda bir kere adet olur. Ancak vücut yapısı ve hormonsal dengesizlikten dolayı bazı kadınlar iki ya da üç ayda bir adet döngüsü yaşarlar. Adet gecikmesi günlük hayatınızı ciddi derecede etkiler. Sinirli, öfkeli bir ruh halinde olduğunuz gibi vücudunuzun belirli bölgeleri ağrımaya ve şişmeye başlar. Adet gecikmesi sorunu yaşıyorsanız adet söktürücü ilaçları kullanmak isteyebilirsiniz. En iyi adet söktürücü ilaçlardan biri tarlusal olarak karşımıza çıkar. Ancak tarlusal kullanmasına rağmen adet olmayan birçok kişi var. Hormonsal sorunlardan kaynaklı bu durum meydana gelebilir. Peki nedenleri nedir, gelin bakalım. Stres, kaygı ve depresyon. Yumurtalık kisti. Tiroid sorunu ya da menopoz. Hamilelik. Polikistik over sendromu. Kronik hastalıklar. Prolaktin yüksekliği. Tarlusal kullandım adet olmadım hamile miyim? Tarlusal kullandım adet olmadım hamile miyim? Tarlusal ülkemizde kullanılan en iyi adet söktürücü ilaçlardan biri. Adet söktürücü ilaç kullanmamanıza rağmen kanama olmuyorsa hamile olabilirsiniz. Ancak bu kesin bir yargı değil. Tarlusal gibi adet söktürücü ilaçları kullandığınız zaman on gün sonra adet kanaması görülür. İlacı kullandıktan on gün sonra kanama görülmüyorsa gebelik testi yaptırmanız gerekir. Gebelik dışında süt hormonun yüksek olmasından dolayı da bu durum görülür. Hamile olmasanız bile prolaktin hormonun normal seviyeden daha fazla olması adet gecikmesine neden olur. Tarlusal kullandıktan sonra adet olmadım. Adet gecikmesi yaşayan birçok kadın adet söktürücü ilaçlarını kullanır. Adet söktürücü ilaçlar arasında en iyisi tarlusal olarak karşımıza çıkar. Tarlusal ilacı ortalama kullandıktan on iki gün sonra etki etmeye başlar. Adet olmak için masaj yaparak ilacın daha etkili olmasını sağlayabilirsiniz. İlacı kullandıktan sonra on iki gün geçmesine rağmen kanama gözükmüyorsa en yaygın iki sebebi var. Bu sebepler şu şekilde sıralanır. Gebelik, prolaktin yüksekliği, süt hormonu yüksekliği. Bu iki nedenden dolayı adet gecikmesi yaşıyor olabilirsiniz. Hamile olmamanıza rağmen prolaktin değeri yüksek olduğu için adet düzensizliği yaşarsınız.
Bunun için uzman doktor kontrolü altında tedavi almanız gerekir. Tarlusal kullanırken adet belirtileri. Tarlusal kullanırken adet belirtileri. Adet döngüsü kişinin vücut yapısına göre değişir. Adet gecikmesi, adet gün sayısı gibi birçok faktör kişinin vücut yapısına bağlı değişir. Tarlusal kullanan kişiler ilacı kullandıktan iki gün sonra adet olurken, bazı kişiler ilacı bitirdikten on gün sonra adet kanamasının gerçekleştiğini görür. Bu yüzden adet belirtileri de kişiye göre değişir. Ancak genel olarak tarlusal kullanırken adet belirtileri şu şekildedir. Duygusallık, aşırı hassasiyet, sinirli ve öfkeli ruh hali, durduk yere ağlama isteği, uykulu ve yorgun ruh halinde olma, karın ağrısı, bel ve sırt ağrıları. Tarlusal ilacı hakkında sorularınızı, yorumlarınızı ve fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın.